Biberiye yağı saç bakımında nasıl kullanılır? Geçmiş videomuzda biberiye yağının saçta yarattığı muhteşem etkilerden bahsetmiştik. Siz de saçlarınız için biberiye yağı kullanmaya karar verenlerdenseniz, bu yağın sunduğu tüm faydaları anlama yolculuğuna başlamadan önce size söylemek istediğimiz birkaç uyarı var. Cildi tahriş edebileceğinden saç derinize çok fazla biberiye yağı uygulamamalısınız. Biberiye yağı esansiyel bir yağdır ve bu nedenle doğası gereği oldukça güçlüdür. Doğrudan uygulanırsa olumsuz etkileri olabilir. Her zaman önce bir taşıyıcı yağ ile seyreltmeyi unutmayın. Gözünüze bulaşırsa hemen yıkamalısınız. Tahriş devam ederse bir doktora danışmalısınız. Hamile kadınlar ve emziren kadınlar biberiye yağı da dahil olmak üzere uçucu yağların kullanımı nedeniyle ağırlaşabilecek bazı hassasiyetlerden muzdarip olabilir. Bu nedenle sizin için güvenli olup olmadığını doktorunuza sorduktan sonra kullanmanız daha sağlıklı olacaktır. Yine genel olarak bir şeye veya belirli ilaçlara alerjiniz varsa önce bir test yapın veya doktorunuza danışın. Şimdi gelelim biberiye yağının saçlar için çeşitli şekillerde kullanımına. İşte sizin için listelediğimiz birkaç yol ve saç maskesi önerileri. Şampuan ile kullanılmak istendiğinde bir şişe şampuana yirmi damla kadar biberiye yağı eklenir. Bu bir saç kremi de olabilir. Ekstra güç ve beslenme için saç kreminize de ekleyebilirsiniz. Ayrıca ek olarak cildi daha sağlıklı ve yumuşak hale getirmek için losyonlara veya kremlere de eklenebildiğini unutmayın. bir. Biberiye yağı ve zeytinyağı maskesi. Zeytinyağı, antioksidanlar açısından zengindir ve saça zarar veren serbest radikalleri aktif olarak nötralize ettiği bilinmektedir. Biberiye yağı ile birlikte kafa derisinde kan dolaşımını arttırarak daha kalın, daha dolgun saçların büyümesine yardımcı olur. Bunun için iki yemek kaşığı zeytinyağı alın. Üzerine beş altı damla biberiye yağı ekleyin. İyice karıştırın ve saç derisinden saç uçlarınıza kadar uygulayın. Uygun şekilde bir saat veya gece boyunca bekleyin. Ardından yıkayın. En iyi sonuçlar için haftada iki kez kullanmayı unutmayın. iki. Aloe vera ve biberiye yağı maskesi. Aloe vera, ölü hücrelerden kurtaran ve fazla sebumu emen harika bir eksfolyandır. Biberiye yağı ile birlikte harika bir saç kremi görevi görür. Bunun için yaklaşık üç yemek kaşığı aloe vera jeli alın. Üzerine yaklaşık on damla biberiye yağı ekleyin. İkisini iyice karıştırın ve uygulayın. Uygun gördüğünüz gibi bir gece veya bir saat bekletin. En iyi sonuçlar için haftada iki kez kullanın. üç. Hint yağı ve biberiye yağı maskesi. Hint yağı, risinolik asit açısından zengindir. Bu bileşen kan dolaşımını arttırmada etkilidir. Böylece saç büyümesini uyarır. Biberiye yağı ile güçlü bir karışım oluşturur ve kepek gibi diğer enfeksiyonların tedavisinde de etkilidir. Saçları daha yumuşak ve güçlü yapar. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta, Hint yağı ve biberiye yağı birlikte karıştırıldığında koyu bir kıvam oluşturduğundan başka bir yağ ile seyretmek isteyebilirsiniz. Bunun için Hindistan cevizi yağını tercih edebilirsiniz.
Yaklaşık bir yemek kaşığı Hint yağı alın. iki yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı ekleyin. Ve son olarak da on damla kadar biberiye yağı ekleyin. Hepsini iyice karıştırın ve uygulayın. Uygun gördüğünüz şekilde bir gece veya bir saat bekletin. En iyi sonuçlar için haftada iki kez kullanın. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı, deneyimlerinizi bizimle paylaşmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.